Birkaç saniye içinde vücudun her milimetre karesinde olağanüstü komplekslikte ve mükemmellikte aynı zamanda hayranlık uyandırıcı bir hızda çeşitli işlemler gerçekleşir. Son nefesimizi verdiğimiz ana kadar yaşadığımız her saniye uykumuzla dahi bu işlemler kesintisiz devam eder. Rabbimizin üstün kudretiyle gerçekleşen bu olaylar şu anda yeryüzünde yaşayan 7 milyar insanın her birinin 100 trilyon hücresinin her birinde her saniye hiçbir aksama olmadan gerçekleşmektedir. Vücuttaki üreme ve kan hücreleri hariç bütün hücreler her saniye yaklaşık 2000 protein üretirler. 7 milyar insanın her birinde bu işlem mutlaka gerçekleşir. Yetişkin bir insanın vücudundaki 100 trilyon hücre her saat yaklaşık 150 kentilyon amino asidi kusursuzca organize ederek protein zincirleri oluşturur. Bir ribozom protein zincirine saniyede 20 amino asit ekleyebilir. Dünya üzerindeki 7 milyar insanın her bir hücresinde oldukça kapsamlı protein sentezi her saniye kesintisiz olarak gerçekleşir. Vücutta her saniye ortalama 50 milyon hücre oluşmakta ve 50 milyon hücre ölmektedir. Bunların 2 milyonu kan hücresidir. Her hücre bölünmesi sırasında 3 milyar harften oluşan 1 milyon sayfalık 1000 ciltlik bir kütüphane olan DNA kopyalanır. Dünyadaki tüm insanların hücrelerinde bu muhteşem bölünme işlemi aynı kusursuzlukla sürekli olarak gerçekleşir. Beyinde saniyede 10 üzeri 16 işlem gerçekleşir. Tek bir sinir hücresi aynı anda 200 binden fazla bilgiyi nakledebilir. Beyinde sayıları 10 milyar civarında olan sinir hücreleri bulunur ve bu hücreler arasındaki iletişim 100 trilyon bağlantıyla sağlanır. Her sinir hücresi saniyede 300 akımı iletir. Her bir sinir hücresi kendi üstüne düşen görevi 1 milisaniyede saniyenin binde birinde yerine getirir. Beyin her saniye dışarıdan ve vücudun içinden gelen 750 milyon uyarıyla ilgilenir.
İki beyin yarımküresi arasında ise saniyede 4 milyar bilgi alışverişi yapılır. Bütün bu işlemler dünyada 7 milyar insanın her birinin beynindeki 10 milyar sinir hücresinin her birinde her saniye gerçekleşir. İnsan gözü, beyne saniyede 10 milyon bitlik bilgi gönderme yeteneğine sahiptir. Dünyadaki her bir insan bu üstün yeteneğe sahiptir. Bir bardağı kaldırırken kaslar yaklaşık 10 üzeri 20 enerji molekülü ATP harcarlar. Bundan çok daha fazlasını da üretirler. Her saniye 7 milyar insanın vücudundaki 100'er trilyon hücrenin her birinde 10 milyon enerji molekülü ATP hiç durmaksızın üretilir. Damarlardaki beyaz kan hücreleri vücuttaki 10 milyar hücreyi 2 saniye içinde sağlık kontrolünden geçirir. Bu sağlık kontrolü dünyada yaşamış ve yaşayan tüm insanlarda gerçekleştirilmiştir. Hali hazırda gerçekleştirilmektedir. Kalp 60 saniyede vücuttaki kanın tamamını devir daim eder. 7 milyar insanın tamamının kalbi bunu her dakika gerçekleştirir. Karaciğerin tek bir hücresinde 500 farklı kimyasal işlem gerçekleştirilir. Dünyadaki 7 milyar insanın tamamının karaciğerinin her bir hücresi bu 500 farklı görevi bilir ve kusursuz gerçekleştirir. Vücuda bir yemek girdiğinde ince bağırsakta görevli hücrelerin üzerindeki tüycükler besinlerdeki işe yarayan kısımları alıp yaramayanları geri çevirirler. Söz konusu tüycükler tanıdığımız ve tanımadığımız dünyadaki her insanda muhteşem bir organizasyon dahilinde gerçekleşir. Nefes almak için her saniye beyin sapında mercimek büyüklüğündeki bölgede planlama yapılır. Birinci grup hücreler içeri hava çekmek için emir verirler. İkinci grup hücreler birinci gruptakilerin faaliyetini bir sinyalle durdurarak solunumun hızını ve gidişatını belirlerler. Üçüncü grup hücreler yüksek oranda nefes alıp vermek gerektiğinde devreye girerler ve karın kaslarına sinyal göndererek solunuma katılmalarını sağlarlar. Her nefes alındığında akciğerlerin üzerindeki 300 milyondan fazla kesecik açılıp kapanarak havayı vücudun içine alır. Her 3 saniyede bir nefes alan 7 milyar insanın tümünün vücudundaki bu hücreler ve kesecikler istisnasız aynı görevi yerine getirirler. Vücuda tek bir saniyede binlerce hormon belli hücrelere haber gönderir. Her bir hormon karar verir, hücrelerle haberleşir, vücudun ihtiyacı olan salgıyı oluşturur. Bunun için uygun olan miktarı belirlerler, zamanlamasını, salgılama süresini ayarlarlar. Dünyadaki 7 milyar insanın tümünün vücudunda milyarlarca hormon milisaniyeler içinde aynı işlemleri gerçekleştirir.
Siz bu cümleyi okuyup bitirinceye kadar gözünüzde yaklaşık 100 milyar işlem yapıldı. Bu işlemler saniyenin onda biri kadarlık bir sürede gerçekleşir ve bu işlemler dünyadaki her insanın göz hücrelerinde mutlaka gerçekleştirilmektedir. Bağırsaklardan karaciğere gelen zararlı bakteriler özel hücreler tarafından 0.01 saniyeden daha kısa bir süre içinde sindirilir ve etkisiz hale getirilirler. İnsan vücudunda 10 milyar kılcal damar bulunur. Bu damarlardan her saniye geçen alyuvarlar taşıdıkları oksijeni hücrelere aktarırlar. Bir alyuvar bir kılcal damarda sadece 1 ila 3 saniye kalır. Sonra kalbe doğru hareket eder. Bu sürede dokulara oksijeni verip oradan karbondioksidi alır. Dünyadaki 7 milyar insan her nefes aldığında bu dağıtım bu kusursuz sistem dahilinde gerçekleşir. Bu yazıyı okurken beyninizde milyarlarca hücre bir taraftan okuduğunuzu anlamaya çalışıyor, bir taraftan kaslarınızın duruşunu kontrol ediyor, bir taraftan nefes alışınızı kontrol ediyor. Beyin, hücrelerinizdeki protein üretiminden, oksijen alyuvarların hücrelere oksijen taşımasından, gözünüze çarpan görüntüler, kulağınıza gelen sesler, midenizdeki, karaciğerinizdeki hareketler, kolunuzu sıkan kol saati. Her şeyden haberdar olarak, her birine her saniye cevap vererek, her birini denetleyerek hareket eder. Vücuttaki bu muhteşem sistem, dünyada gelmiş geçmiş tüm insanlarda ve halihazırda yaşamakta olan 7 milyar insanın tümünde her saniye kusursuz ve eksiksiz olarak gerçekleştirilmektedir. Kuşkusuz ki insan vücudundaki bu muhteşem sistemin yaratıcısı Yüce Rabbimiz Allah'tır ve bu sistemin her anının, her aşamasının bilgisi ve kontrolü alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Allah'a aittir. Rabbimiz bir ayetinde şöyle buyurur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gaybın anahtarları O'nun katındadır. Ondan başka hiç kimse gaybı bilmez. Karada ve denizde olanların tümünü O bilir. O bilmeksizin bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıklarındaki bir tane, yaş ve kuru dışta olmamak üzere hepsi ve her şey apaçık bir kitaptadır.